Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün sizlerle arkadaşlar yeni video karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar nasıl klavye yapılır onu göstereceğim. Kendi çapınızdan nasıl klavye yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, Google Play Store'a giriyorsunuz. Bu arada 10 like gelirse sevinirim. Şimdi abi ya. Ben bayağı bir resim indirdim. Ve bir yerden resim indiriyorsunuz. Çok güzel böyle bir program var. Sınırsız yani, böyle bir 8-9 trilyon falan resim var. Ama onların tabi istediğinizi indirebiliyorsunuz. HD falan. Ama bu video online gelirse mesela ben bunların hepsini o şeyden indirdim. Arkadaşlar, buraya Magic Keyboard yazıyorsunuz. Şurada gördüğünüz Magic Keyboard. Sonra güneş gözlüklü adamı seçiyorsunuz. Şöyle. Sonra aç diyorsunuz. Sonra size böyle bir yer çıkıyor ya. Bakın, şu en alt kısım köşesinde diğer var. Diğere basıyorsunuz. Girdiye basın. Sonra otomatik düzeltmeyi seçin. Onu kapatın. O size şöyle açık olacak. Onu kapatın. Bunların hatta hepsi açık olacak. Sonra siz buraya gelin. Onların ikisini kapatın. Şunu şunu. Onların ikisini kapattığınızda mesela onu otomatik düzeltiliyor. Hani mesela siz kanka yazıyorsunuz, lanka oluyor ya, onu düzeltiyor. Sonra buradan şuna basıyorsunuz. Sonra sizde dile çıkıyorsun. Dil çıkıyor. Şu İngilizle Türkçe birbirine oluyor. Türkçe sayılmıyor onda. İngiliz sayılıyor. O yüzden İngiliz'i kapatın ve Türkçe oluyor klavyeniz. Temalara gelin. Koleksiyon var. Sizde böyle direkt böyle geliyor. İsterseniz mesela şunu indirebilirsiniz, şunu indirebilirsiniz, şunu indirebilirsiniz, şunu indirebilirsiniz. Buradaki şeyleri indiriyorsunuz. Ama şu pikseli indirmeyin çünkü zaten inilik indirebiliyorsunuz. Mesela bakın, şu mermili var. Mermili var. Onları ama indiriyorsunuz. Bakın şöyle. Download on Google Play diyor. Gördüğünüz gibi ben onu sonra indireceğim. Sonra koleksiyona tıklayın. Benim bir sürü böyle seçtiğim şey var. Ben abi ya. Ben oradan hani dedim ya size 8 trilyon falan fotoğraf indirebiliyorsunuz diye. Oradan indirdim. Bakın mesela burada istediğimiz klavyeyi seçebiliyoruz. Benim koleksiyonum böyle. Mesela diyelim ben bunu seçeceğim ya. Benim başka klavyem var böyle. Bu nasıl seçeceğim? Bunun üstüne böyle tıklıyorsunuz. Oluyor. Mesela ben şu an bundayım. Ama ben bu klavyeyi sevmiyorum. Mesela üstüne ben bir şey sileceğim ya. Nasıl sileceğim biliyor musunuz? Şuna seç geliyorum. Başka klavyede olmanız gerekiyor onu yaparken. Şunu da yapıyoruz. Sonra da Buna tıklıyorsunuz. O kadar. Arkadaşlar, bir saniye geliyor. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Arkadaşlar, sonra size böyle bir yer çıkıyor. Burayı açtıktan sonra böyle bunları seçiyorsunuz işte, dediğim gibi ben en sevdiğim Joker şuradaki. Sonra tema özelleştir diyorsunuz. Bakın. Şuradaki tema özelleştir diyorsunuz. Buna basıyorsunuz. O Photo'ya basmayın. Photo kötü. Buradan gelin, bakın burada mesela ben bunu bunlardan seçebilirim. Sonra Wallpaper'dan seçebilirim. Wallpaper. Ben bunlardan yaptım. Mesela size göstereyim bir tane. Yapmadığım klavye. Şu bıçaklı yapayım. Mesela çok kötü oldu. Ben bunu sileceğim. Bakın mesela böyle ya. Mesela şurada böyle klavye var. Mesela bunu seçersiniz. Bunu seçersiniz. Bunu seçersiniz. Arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aradan herhalde bir saat falan geçti. <laughs> Çünkü şu saate bakın. Bir de geriye sarıp bakın durdurmadan önce. Bayağı bir şey oldu. İşte arkadaşlar, bunları yapıyorsunuz. Böyle şey yapıyorsunuz. Ben genellikle bunu yapıyorum. Bu daha güzel oluyor. Sonra efekte geliyorsunuz. Buradan böyle hayalet var. Yumruk var. Bal kabağı var. Noel Baba şapkası var. Şu balonlardan var. Her şeyden var yani. Ben en sevdiğim favorilerim şu. Hayalet, bu, bu. Bir de şu işte. Bunu yapın. Tamam mı? Yaptıktan sonra bakın şöyle renk var. Böyle burada istediğiniz rengi seçiyorsunuz. Sonra böyle çıkıyor. Sonra şu Image Brightness var ya, o İngilizce ben birazcık cahiliyim. Şunu full yaparsanız mesela bakın o karanlık oluyor. Bunu şey yaparsanız bu fenerini ayarlıyor arkadaki ışık böyle şey olsun mu diye. Ben bunu genellikle orta şeylerde kullanıyorum. Sonra şu var. Şunu zaten siz karıştırırsanız anlarsınız. Ben biliyorum. Sonra şu mekanik klavyesi var. Bu var. Bu var. Sonra bu var. Sonra bu var. Sonra bu var. Bu var. Bu var. Tamam. Sonra kaydet, şurada kaydet butonu var bakın. Müziğin hemen çaprazı gibi bir şeyinde şöyle hatta çıkartıyorum. Orada kaydede tıkladığınızda oluyor. Ama gibi sesi duyduğunuz bir fikrim yok ama çıkmıştım. Bakın ben bunu sileceğim ama yapmıştım ben onu. Sileceğim. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Bye bye.